Amerika Birleşik Devletleri'nin İran saldırısında nükleer tesislere verdiği zarara ilişkin birçok spekülasyon yapılıyor. Peki Tahran'da acaba neler konuşuluyor? NTV Tahran muhabiri Ali Çabuk karşımızda. Ali, İran'dan nükleer tesislere ilişkin bir açıklama var mı? Ne konuşuluyor?
Ahmet Arpat, İran, Tahran yönetimi ilk günkü bulunduğu pozisyonda, o da biz nükleer programımıza devam edeceğiz ve uranyum zenginleştirme ülkenin yasal hakkıdır ve bu hakkı son ana kadar da kullanacağız. Meclis Başkanı Galibaf bugün bu açıklamaları yaptı ve nükleer programa devam edecekleri mesajını verdi. ABD'nin İran'a ait 3 nükleer tesise yönelik saldırısının ardından İran'ın hem resmi hem de kamuoyu karşısında basının kullandığı dil kısmi bir hasarın oluştuğu, düşünüldüğü kadar büyük bir zayiatın verilmediği ve yok edilmediği oldu. Şimdi İran'dan gelen bu okuma biçimi, yani kısmi hasar oluştuğuna ilişkin gelen bu açıklamalar şu anda ABD basınında çok fazla dillendiriliyor. Trump çünkü yok ettiklerini söylemişti, başta Fordo nükleer tesisi olmak üzere ki 90 metre yerin altında bulunan dağların derinliğinde gerçekten yok edilmesi de bir taraftan zor olan teknik açıdan bir tesisten bahsediyoruz ve İran tesisin yok edilmediğini, hatta öncesinde uranyum stoklarının ve nükleer materyallerin tesisten çıkartıldığını, güvenli bir yere götürüldüğü de söylenmişti. Bu anlamda Trump'ın üzerinde bu baskının artırıldığını görüyoruz. Trump tabii ne kadar direnebilir bu konuda bir taraftan bu merak konusu, ancak Tahran yönetimi bu anlamda kısmi hasar söylemini de değiştirme yoluna gidebilir. Çünkü kısmi hasar söylemi bir taraftan özellikle İsrail'in de kullandığı bir gerekçeye, bir bahaneye de dönüşmüş durumda bir yönüyle ve Fordo nükleer tesisine yönelik saldırı başarısız olmuştur, yok edilmemiştir. Bu anlamda başlatılan 12 günlük savaş boyunca başlatılan hedeflere, o hedefler arasında nükleer tesisin yok edilmesi ve İran'ın nükleer kapasitesinin tamamıyla yok edilmesine yönelik hedefe ulaşılamamıştır şeklinde bir baskının olduğunu görüyoruz. Tahran yönetiminde bu okuma biçimi henüz değişmiş değil, ancak buna dair bazı emareler gelebilir önümüzdeki günlerde. İran Dışişleri Bakanlığı sözcüsüne atıfla basında paylaşılan bir takım bilgiler oldu ve İran Dışişleri Bakanlığı sözcüsü Bekai'nin tesiste ağır hasar oluşmuştur şeklinde bir bilgisi de paylaşıldı. Tabii bunu bir taraftan sıcak bir gelişme olduğu için teyit etmeye de çalışıyorum. Çünkü bu önemli. Kısmi hasardan ağır hasara geçiş eğer söylem düzeyinde yetkililerin resmi söylemlerinde hissedilirse bu noktada İran'ın da stratejik bir denge kurmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Malum bu zamana kadar İran stratejik sabırla bu noktaya aslında gelmiş oldu. Şimdi stratejik denge politikasının güdülmesi yönünde bazı düşünce merkezlerinden, stratejik araştırma merkezlerinden analizlerin, yorumların yapıldığını da görüyoruz. Yani bir denge unsuru oluşturma. Eğer İsrail lobisi çalışıyorsa Trump üzerinde biz de çalışalım minvalinde söylemler de olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bunun ilk emarelerini aslında Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan vermişti. Müzakerelere hazırız ifadesini kullanmıştı. Bu da ülke içerisinde eleştirilere de neden oldu Ahmet.
Ali, şimdi İranlı yetkililer nükleer programdan geri dönüş yok açıklaması yapıyor. Savaş sırasında yine bu konular konuşulurken İran Meclisi hükümete nükleer silahların yayılmasını engellenmesi anlaşmasından çekilme yetkisini de vermişti. O yetkiyi kullanmayı düşünüyor mu İran hükümeti, ne konuşuluyor?
Ahmet, İran Meclisi bugün bir adım attı ve Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu ile olan tüm işbirliğini sonlandırma yasa tasarısını onayladı. Hem de ezici bir çoğunlukla bu onaylandı. 221'e karşı 0 oy ve bir de çekimser oyla bu işbirliğinin sonlandırılması onaylandı. Nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşması yani NPT konusu henüz oylamaya sunulmadı. Bundan çekilmedi İran. Hala o anlaşmanın bir tarafı olarak duruyor. Ancak ajansla olan işbirliği sonlandırıldı meclis tarafından. Şimdi konu İran Anayasayı Koruyucular Konseyi'ne taşınacak resmiyet kazanması için. Anayasayı Koruyucular Konseyi İran yasaları ve İslami ilkeler doğrultusunda bu tasarının uygun olup olmadığını denetleyecek. Ardından Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın önüne gelecek bu tasarı ve Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan da bunu imzaladığında resmi gazetede yayınlanacak ve resmen ajans ile İran arasında, yani İran ajans ile olan işbirliğini sonlandırmış olacak. Bu ne anlama geliyor? Artık nükleer denetçiler başta olmak üzere Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Genel Başkanı Grossi de yine bu kapsama giriyor. İran'a giremeyecekler. Nükleer tesisleri denetleyemeyecekler. Kameralar artık kaldırılacak. Kameralar görüntü kaydı alamayacak nükleer tesislerden. Aynı şekilde ajans denetçileri ülkeye giremeyecek ve İran nükleer tesislerine dair her 3 ayda bir ajans ile rapor paylaşıyordu. Artık bu raporları paylaşmayacak. Bu anlamda önemli bir karar. İran'ın aldığı bu adım. İlk adımını atmış oldu aslında mecliste bunu onaylayarak. Şimdi Anayasayı Koruyucular Konseyi'ne konu taşınacak. Orada da onaylanması halinde resmi olarak bu konu yürürlüğe girecek. Şimdi bu konu hakkında Meclis Ulusal Güvenlik Komisyonu Başkan Yardımcısı Mahmut Nebaviyan'ın açıklamaları var. Bu noktada şu ifadeleri kullanıyor. Ülkemizde herhangi bir koruma anlaşması veya ek protokol kameralarının kurulması yasaklanacaktır. Ajans ile artık hiçbir şekilde rapor paylaşımı yapılmayacak. Hatta ajansın Uluslararası Atom Enerjisi'nin Genel Sekreteri Grossi artık bu ülkeye giremeyecek ve hükümet de bunlara uymak zorundadır. Bunlara dikkat etmek zorundadır şeklinde Nebaviyan'ın hükümete yönelik bu noktada uyarıları var.
Sadece bazı yasaklar ve kısıtlamalar değil, bir takım haklar da talep ediliyor söz konusu yasa tasarısında ve bu haklar 1969 tarihli Viyana Sözleşmesi'nin 60. maddesi uyarınca iki temel güvence istiyor Tahran yönetimi. Güvence altına alınmış güvenlik ve güvence altına alınmış haklar. Güvence altına alınmış güvenlik noktasında ise İran ulusal egemenliği ve toprak bütünlüğüne saygı gösterildiğine ve nükleer tesisleri ile bilim insanlarının güvenliğinin Birleşmiş Milletler şartı çerçevesinde güvence altına alındığına dair tam güvence istiyor. Diğer bir güvence ise o da güvence altına alınmış haklar noktasında NPT'ye hala taraf olduğu belirtiliyor tasarı içerisinde İran'ın ve bu NPT anlaşması çerçevesinde İran'ın uranyum zenginleştirme hakkının da hukuki olarak tanınması talep ediliyor. Bu iki güvence de talep ediliyor Ahmet ve bu iki güvenceyi denetleyecek, bunu organize edecek, bunun sağlamasını yapacak kurum ise Ulusal Güvenlik Konseyi. Hükümete yönelik bu noktada çağrı ise, onun üzerindeki sorumluluk ise her 3 ayda bir bu güvencelerin sağlanıp sağlanmadığına ilişkin Ulusal Güvenlik Konseyi'ne rapor verecek. Ulusal Güvenlik Konseyi burada devreye giriyor.
Evet.
Yani iki güvenceyi de garanti altına alınıp alınmadığını Ulusal Güvenlik Konseyi denetleyecek ve onun onayı olursa tekrar bu işbirliği başlatılacak Ahmet.